Pursaklar Belediyesi geleneksel hale getirdiği şehircilik konferanslarının beşincisini yaptı. Yoğun ilgi gören konferansa AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Menderes Türel de katıldı. Şehirlerin geleceğini tasarlayan Pursaklar Belediyesi geleneksel hale getirdiği şehircilik konferans ve çalıştaylarının beşincisi Stratejik Düşünce Enstitüsü ile birlikte yapıldı. Saray Kültür Merkezi'nde düzenlenen konferansa AK Parti yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Menderes Türel, belediye başkanları, akademisyenler, bürokratlar ve birçok davetli katıldı. Mimarinin ideolojisi, ideolojinin mimarisi üzerine konuşma yapan protokol üyeleri, Pursaklar'ın çalışmalarını takdir etti. Programda konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Menderes Türel, şehirlerde mühendislikten mimariye geçmenin zamanının geldiğini söyledi.
Artık mühendislikten mimarlığa geçme zamanı gelmiştir. Şehirlerimizin bir ruhu, bir felsefesi, bir karakteri olsun diyor isek, işte o zaman bugün bu salonda ideolojinin mimarisini ve mimarinin ideolojisini tartışmanın ne kadar doğru olduğunu daha iyi idrak ederiz. Yani bir şehrin nasıl olması gerektiği burada gayet net bir şekilde ortaya konmuş. Huzurlu şehir, güvenli şehir ve rızkı bol şehir. Ben her yerde söylüyorum. Yani belediyecilik bizim işimiz. Zeki insanların karakterinin de belirlenmesine katkı sağlayacak huzur şehri modellerini ortaya koymak zorundayız.
Ev sahibi Belediye Başkanı Selçuk Çetin yaptığı konuşmada önce Kerbela olayını hatırlattı, ardından şehirciliğin önemini anlattı.
Değerleri kaybetmek bizi üzüyor. Zira şehirler meydanlarıyla anılırlar. Heyecan ve tutarlılığımız var. Benimle bu dünyamı paylaşan arkadaşlarımla hizmete talip oldum. Yıllar önce yapılmış imar plan çalışmalarını yeniden revize ederek güzel bir hale getirdik Pursaklar'ı. Gerçekten tebessüm şehri haline getirdik.
Profesör Doktor Yasin Aktay da şehir mimarisi üzerine düşünen Pursaklar Belediyesi'ni selamladı.
Ee, selam olsun diyorum mimarisini bir felsefeyle yapanlara, tarihlerini yeniden keşfedip o tarihle birlikte tekrar o şehirleri bir kimlik ve kişilik haline, kişilik sahibi şeyler haline getirme konusunda önemli bir kampanyayı yürütüyor olduğunu bilebiliriz.
Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Muhammed Balta ise yaptığı konuşmada kentsel dönüşümden bahsederek Pursaklar Belediyesi'nin yapmış olduğu bu çalışmalarının kendilerine yol gösterici olduğunu ifade etti.
Görülen kentsel dönüşüm, sağlam, kullanışlı, estetik evleri, sağlıklı, huzurlu ve yaşanabilir bir çevreyi gelişmiş, kalkınmış ve marka şehirleri hedefleyen büyük, büyük bir dönüşüm hareketinin adıdır. Pursaklar Belediye'mizin bizlere yol gösterici, katkıda bulunucu bu değerli çalışmaların ve toplantılarının, toplantılarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum, kutluyorum. Başarılarının da devamını diliyorum.